Merhaba, bir önceki videoda trifaze ve monofaze asenkron motorlardan bahsetmiştik. Bu videoda ise ne zaman mıknatıslı servo motordan oluşan bir sistem kullanmak gereklidir sorusunun yanıtını arayacağız. Gerçekten mıknatıslı servo motordan oluşan bir sisteme ihtiyaç var mı? Enkoder geri beslemeli asenkron motorlar bazı uygulamalar için daha uygun bir çözüm olabilir mi? Asenkron servo ve mıknatıslı servo motorlarının tanımlamalarına ve performans değerlerine bakmak karar verme aşamasında bize yol gösterici olacaktır. Servo motor sistemi sadece servo motordan ibaret değildir. Sürücü, motor ve optik veya manyetik geri besleme elemanlarının oluşturduğu kapalı çevrim çalışan hareket kontrol sistemidir. Zaten servo motor sistemleri kapalı çevrim çalışırlar, açık çevrim çalışmazlar. Servo motor sistemi derken de burada da belirttiği üzere sadece motor olarak algılamayacağız bunu. Yanında sürücüyü, optik ve manyetik geri besleme elemanlarını, motoru, bunların hepsini servo motor sistemi olarak algılayacağımızdan bahsetmiş burada da. Klasik servo sistemlerde fırçalı doğru akım motorları kullanıldığından yeni nesil servo motorlara fırçasız servo motorlar denilmektedir. Bunlar mıknatıslı senkron servo motorlar, fırçasız DA servo motorlar ve asenkron servo motorlar olarak sınıflandırılabilirler. Şekil 51'de servo motorlar için sınıflandırılma yapılmıştır. Evet, bu şekle bakmadan, şemaya bakmadan önce bir not da geçmek istiyorum. Şimdi servo ve asenkron ilk paragraflarda çok fazla kullanıldı. Şunu söylemek istiyorum. Asenkron servo motorlar mıknatıslı senkron servo motorlara göre daha ucuz sistemlerdir. Bu sorulara yanıt ararken ne zaman mıknatıslı servo motordan oluşan bir sistem kullanmak gereklidir? Hangi motoru kullanmak daha uygundur sorularına yanıt alırken maliyet de bizim için bir ölçüt olduğundan dolayı bunu da buraya not olarak düşmek istiyorum. Şimdi servo motorların sınıflandırılmasına geçtik. Bir şemamız var elimizde. Bu şemaya göre servo motorlar ilk başta kendi arasında ana kalıp olarak ikiye ayrılıyor. Fırçalı ve fırçasız servo motorlar. Fırçalı servo motorlar ise DA servo motorlar olarak tekrar ayrılıyor. Fırçasız servo motorlar, mıknatıslı servo motorlar ve asenkron servo motorlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mıknatıslı servo motorlar, fırçasız DA servo motorlar, senkron servo motorlar olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Fırçasız doğru akım servo motorlarının diğer bir ismi var. İngilizceden kısaltılmış BLDC olarak. Bunu da bilmemizde fayda var. Senkron servo motorun da yine bir kısaltması var. İngilizce İsminin baş harflerinden kısaltılarak oluşturmuş. PMSM, Permanent Magnet Servo Motor olarak servo motorun baş harfleri alınarak bir kısaltma oluşturulmuş. Şimdi burada şemanın üzerinden biraz açıklayarak da gidelim bu motorlara. Asenkron servo motorlar klasik servo motorlardan biraz farklıdır. Sincap kafesli olmasına rağmen ataletleri düşük olacak şekilde tasarlanmıştır asenkron servo motorların. Büyük güçlü uygulamalarda hız moment kontrolü konularında kullanılırlar. Genellikle büyük güç gerektiren uygulamalarda asenkron servo motorlar tercih edilir ama bu genellikle ibaresini unutmayalım. Hız moment kontrolü konularında yine asenkron servo motorlar tercih edilebilir. Şimdi hangi motorlar servo motor olarak kullanılabilir? Elektriksel ve mekanik zaman sabitleri küçük olan, başka bir deyişle endüktans ve atalet momentleri normal motorlara göre küçük olan, hız limiti içerisinde hızdan bağımsız akıma bağlı sabit moment üretebilen, moment kaynağı niteliğindeki doğru akım ve alternatif akım motorları servo motor olarak kullanılabilirler. Bakın burası çok önemli. Bizim servo motor kıstaslarımızı karşılayan hangi motorlar servo motor kıstaslarımızı karşılayabilir? Bu paragrafta ondan bahsetmiş. Tekrar edelim. Elektriksel ve mekanik zaman sabitlerinin küçük olmasını, endüktans ve atalet momentlerinin normal motorlara göre küçük olmasını, hız limitleri içerisinde hızdan bağımsız, akıma bağlı sabit moment üretebilen moment kaynağı olmasını ben servo motordan bekliyorum. Kıstaslarımız bunlar. Servo sistemin kalitesi ve hassasiyeti kullanılan kontrolörün ve ekipmanlarının kalitesine doğrudan bağlıdır. Mıknatıslı servo motorlara geçiyoruz. Mıknatıslı servo motorlar yüksek ivmeli kalkışa ve duruşa sahip olabilmelilerdir. Tam momentinde veya yani tam momentinde yani nominal momentinde kalkabilmeli, duruşlarında da çok hızlı olabilmeleri gerekmektedir mıknatıslı servo motorların. Mıknatıslı servo motorlarından da ben tam momentte kalkabilmelerini ve duruşlarında da yine çok hızlı bir şekilde durmalarını bekliyorum. Mıknatıslı servo motorları diğer motor tiplerinden ayıran birçok karakteristik özellik vardır. Mıknatıslı servo motorlar yüksek ivmeli kalkış ve duruşların gerektiği yüksek doğruluklu konum kontrollü sistemlerde çok yüksek tepe değerine sahip moment değeri ve sürekli moment sağlayan motorlardır. Motor mil momenti motor akımı ile, devri ise gerilim ile doğru orantılıdır. Bakın burası da önemli. Yüksek giriş gerilimi motorda yüksek mil devrini oluşturur. Moment devirden bağımsız akımla doğru orantılıdır. Bakın yüksek giriş gerilimi motordaki yüksek mil devri ile alakalı. Bunlar kendi arasında doğru orantılı. Moment ise devirden bağımsız olarak akımla doğru orantılıdır. Kalıcı mıknatıslı motorların genel çalışma prensibi kalıcı mıknatısların bulunduğu rotor manyetik alanı içerisinde stator sargılarının aynı yönde akım taşıyan iletkenlerinin oluşturulması sonucu manyetik alan içerisinde kalan akım taşıyan iletkene kuvvet edilir. Biot-Savart yasası şeklindedir. Genel olarak mıknatıslı servo motorlar stator manyetik alanı pozisyonunun rotor pozisyonu ile senkron olacak şekilde döndürülmesiyle çalışır. Bunun için rotor pozisyonu algılanarak 3 fazlı stator sargıları ardışık olarak enerjilendirilir ve oluşan döner alan rotor tarafından eş zamanlı olarak takip edilerek motor hareketi sağlanmış olur. Elektronik komütasyon açısının sürekli takibi geri besleme elemanı ile sağlanır. Mıknatıslı servo motorlar kapalı çevrim, devir, moment ve konum kontrol elemanı olarak çalışabilirler. Tekrar şuraya bir bakın yine burada çok bahsedeceğimiz özelliklerinden birisi belki de kıyaslama açısında fark atan bir özellik mıknatıslı servo motorların. Fark atan bir özelliği. Kapalı çevrim devir, moment ve konum kontrol elemanı olarak çalışabilirler. Şimdi ben asenkron servo motorlarda konum kontrolü olarak asenkron servo motorları çalıştıramıyordum. Burada ise yani konum kontrolünde asenkron servo motoru çalıştıramazken mıknatıslı servo motoru konum kontrol elemanı olarak çalıştırabiliyorum. Yani herhangi bir kontrol elemanında bir motor ihtiyacı belirdiğinde, motor kullanmam gerektiğinde bunu asenkron servo motor olarak Asenkron servo motoru konum kontrol elemanı olarak devreye alamam. Fakat mıknatıslı servo motorlar konum kontrol elemanı olarak çalışabilirler. Açık çevrim herhangi bir çalışma şekli yoktur. Yine burada evet. Mıknatıslı senkron, burada şunu da hatta bir önemli olarak algılayalım. Servo motor kapalı çevrim olmak zorundadır. Açık çevrim çalışması yoktur. Bunu da işaretledik. Mıknatıslı senkron servo motorlar. Mıknatıslı servo motor ailesinde bulunan bu tip motorların rotorunda kalıcı mıknatıslar, statorunda ise 3 fazlı sinüzoidal alternatif akım sargıları bulunur. Bu motorlar vektör kontrol algoritması kullanılarak denetlenir. Fırçasız doğru akım servo motorlar. Temel yapıda mıknatıslı senkron motorlara benzemekle beraber ayrıntıda farklılıklar gösteren mıknatıslı servo motor ailesinde olan bir motor tipidir. Skaler kontrol algoritması ile denetlenir. Fırçasız doğru akım motorlar ile mıknatıslı senkron motorun karşılaştırılması. Mıknatıslı senkron servo motorun stator sargıları, bakın buranın hepsi çok önemli. Mıknatıslı senkron servo motorun stator sargıları hareket gerilimini sinüzoidal olarak endükleyecek şekilde tasarlanırken, fırçasız doğru akım motorların stator sargıları hareket gerilimini trapezoidal olarak endükleyecek şekilde tasarlanır. Bunun dışında rotor ve stator alanlarının senkronizasyonu mıknatıslı senkron servo motorlarda sinüs yapısından dolayı rotor pozisyona göre duraksamasız ve sürekli olurken fırçasız doğru akım motorlarında rotor pozisyonuna göre adım adım gerçekleşir. Fırçasız doğru akım motorundaki bu yapısal ve kontrol farklılığı fırçasız doğru akım motorun skaler kontrolüne olanak sağlar. Bu motorun genel algoritması elektronik komütasyonlu olmasının dışında fırçalı doğru akım motora benzer. Evet, bir karşılaştırma fırçasız doğru akım motoruyla mıknatıslı senkron motorun kıyaslamasını bu paragrafta açıkladık. Şimdi asenkron servo motorlara gelecek olursak, asenkron servo motorun rotoru ile senkron servo motorun statoru arasında bir karışımdır asenkron servo motorlar. Asenkron motorun rotorunu almış, senkron servo motorun ise statorunu almış, asenkron servo motor olmuş diyebiliriz. Asenkron servo motorlar Asenkron servo motor, enkoder geri beslemeli kullanılan fırçasız servo motor ailesinden bir motor olup klasik sincap kafesli asenkron motorun servo motor kriterlerine uyarlanması ile elde edilmiştir. Şimdi servo motor kriterlerimiz neydi? Bizim servo motor kriterlerimiz ataleti düşük, hacmi düşük, bu nedenle ataleti düşük ve endüktansı düşük. Servo motorun başlıca kriterleri bunlardı. Burada da demek istediği şey klasik sincap kafesi asenkron motorun önceki videolarda işlemiştik, uzun uzun anlatmıştık. Servo motor kriterlerine uyarlanmasıyla elde edilmiştir. Tabii ki burada direkt asenkron motorda gördüğümüz sincap kafesi yerine koymuyorlar. Birkaç revizyon adımından sonra, değişiklik yaptıktan sonra, servo motor kriterlerine uydurduktan sonra bir sisteme bu şekilde sincap kafesli rotoru da sisteme dahil ediyorlar. Mıknatıslı servo motordan ayrılan yanı rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubuklarından oluşmasıdır. Yine asenkron motordaki hatırlayacağımız üzere oradaki çubuklar burada da dahil. Tabii bunların üzerinde revize yapıldı. Daha demin demiş olduğum gibi revizeler yapılmış, değişimler yapılmış. Fakat mıknatıslı servo motordaki gibi, mıknatıslı servo motorun rotorundaki gibi bir mıknatıs asenkron servo motorda mevcut değil. Onun yerine ne varmış? Kafes şeklinde kısa devre çubukları varmış. Asenkron motorların yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kayması ile çalıştıkları belirtilmiştir. Rotor direncinin kayma etkisi göz önüne alındığında, rotor direncinin çok düşük, düşük olarak imal edilebilmesi durumunda bu tip motorlar yük altında bile senkron hıza çok yakın çalışabilmektedir. Fakat bu özelliklerinden dolayı kalkış momentleri çok düşeceğinden şebekede doğrudan kalkış yapamazlar. Bu tip motorlar ancak sürücüler ile çalışabilirler. Asenkron motorların doğası gereği var olan moment devir karakteristiği 1980'lere gelindiğinde sürücü tekniğinin ilerlemesiyle büyük bir gelişme göstermiştir. Sürücü tekniğinin gelişimiyle beraber asenkron motorların moment devir eğrileri, gerilim ve frekans beraber ayarlanarak hız kontrol uygulamalarına mükemmel cevap verecek bir duruma gelmiştir. Bakın burada hız kontrol uygulamalarından bahsetmiş. Asenkron motorların hız kontrol uygulamalarında kullanılabileceğinden bahsetmiş. Evet, asenkron motorlar hız kontrolünde, moment kontrolünde kullanılabiliyor. Fakat sabit mıknatıs senkron motordan daha demin bahsederken, mıknatıslı senkron motor, servo motordan bahsederken bu notu da düşmüştük. Konum kontrolünde asenkron servo motorlar kullanılamıyor.
Günümüzde devir ve konum kontrolü. Sürücü teknolojisinin sürekli olarak gelişimi sayesinde asenkron servo motorlar birçok uygulama alanında kalıcı mıknatıslı servo motorlar ile rekabet edebilir duruma gelmiş olsa da kalıcı mıknatıslı servo motorlar konum kontrol uygulamalarının neredeyse tamamını elinde tutmaktadır. Dediğim gibi şu anda halen bugünün teknolojisiyle asenkron servo motorlar konum kontrolü uygulamalarında kullanılamıyor. Asenkron servo motor skaler ve vektör kontrol algoritması kullanılarak denetlenir. Peki hangisini seçmeliyiz? Şimdi hangisini seçmeli konusu da çok önemli. Sonuç olarak sonuç sorumuza da geldik. Hepsini bir üzerinden geçtik ve hangisini seçmeliyiz konusuna sorusunun cevabını bulmaya geldik. Asenkron servo motorlar yüksek ivmelenme ve düşük atalet gerektiren uygulamalara cevap verecek şekilde tasarlanmıştır. Şimdi, evet, pardon, tasarlanmamışlardır. Asenkron servo motorlar yüksek ivmelenme ve düşük atalet gerektiren uygulamalara cevap verecek şekilde tasarlanmamışlardır. Neden? Çünkü içinde mıknatıs olmadığından dolayı ani değişimlere, ani yüksek ivmelenmelere ayak uyduramazlar asenkron servo motorlar. 100 watt'tan megawatt'a kadar olan devir kontrolü gerektiren uygulamalara cevap verebilmektedirler. Asenkron servo motorlar yine büyük güçlerde kullanılabilmektedirler. Kullanılabilmektedirler. Evet. Maliyetleri biraz daha düşüktür. Biraz daha ucuzdurlar. Uygun fiyatları biraz daha uygundur. 118 kW, 450 Nm, 2500 RPM ve üzeri olmamak kaydıyla tüm konum kontrolü gereken uygulamalar için kalıcı mıknatıslı servo motorları kullanmak uygun olmaktadır. Asenkron servo motorları ise sabit ve değişken devir gereksinimi olan uygulamalar için kullanmak uygun olacaktır. Bu tespitler nadir olarak değişebilir fakat temelde bu iki kural her zaman geçerlidir. Evet, burası da yine çok önemli bir not. Kapalı çevrim kontrol yöntemleri. Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Hangisini seçmeli konusundan sonra motorları, servo motorları kıyasladıktan sonra kapalı çevrim kontrolleri.
Skaler kontrol. Kontrol parametrelerinin sadece büyüklüklerini yani genliklerini kullanarak yapılan kontrol yöntemidir. Doğru akım makinalarında ve fırçasız doğru akım makinalarında uygulanabilir. Vektörel kontrol, kontrol parametrelerinin yönü ve büyüklüğünü kullanarak yapılan kontrol yöntemidir. Mıknatıslı senkron motorun vektör kontrol yöntemi. Bu yöntemdeki hedef aynı manyetik kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin pozisyondan bağımsız olarak oluşmasını sağlamaktır. Şekil 48'de bakın aşağı, pardon. Evet, şekil 48 burada yanlış yazılmış. Bu şekil 52 olacak. Aşağıdaki şekilden bahsediyor. Şekil 52'de rotor manyetik alanın açısına yani konumuna bağlı olarak 3 fazlı alternatif akım sargılarından akıtılması gereken akımlar görülmektedir. Şimdi 3 fazlı gerilim verdiğimiz zaman belli bir an için akım ve gerilim değerlerini kullanarak yapıldığında, cümleyi tekrar okuyayım, oluşturamadım. 3 fazlı gerilim verdiğimiz zaman belli bir an için akım ve gerilim değerlerini kullanılarak yapıldığında o andaki değerlerle bobinlere enerji verirsek bu vektör kontrol yöntemi olmuş olur. Şimdi aşağıda rotor pozisyonuna bağlı olarak statordan geçilmesi gereken akım değerlerinin grafikleri IA akımı, IB akımı ve IC akımın grafik üzerindeki değerlerini görmüş oluyoruz. Şimdi ben bu şekilde akımlar arasında bir açı oluşturursam ne oluyormuş? Şimdi aşağıdaki paragrafta onu okuyalım. Pardon. Zaten benim rotor manyetik alanının açısına, konumuna bağlı olarak alternatif akım sargılarından geçirmem gereken akım değerleri bu şekilde arasında bir açı olması gereken akım değerleridir. Bu grafikte de onu göstermiş. Burada teta, rotor manyetik teta, burada teta 1 de olabilir, teta 2 de olabilir. Rotor manyetik alan vektörünün pozisyonunu vermektedir. Oysa birim akım başına en yüksek momenti üretmek için stator manyetik alanın vektörü ile rotor manyetik alan vektörü arasında 90 derecelik bir açı olması gerekmektedir. Bunun için rotor manyetik alan pozisyonu konum algılayıcı aracılığı ile okunur. Şekil 52 kullanılarak stator sargılarından akıtılması gereken akım büyüklükleri akım başına en yüksek momenti üretebilmek için 90 derece ötelenerek bulunur. Bu akımlar 3 fazlı akım zorlamalı bir evirici aracılığıyla faz sargılarından akıtıldığında rotor manyetik alanı karşısında aynı yönde akımlar elde edilmiş olur. Stator manyetik alanı rotor manyetik alanına bağlı olarak oluşturulduğundan rotor ne kadar dönerse rotor karşısındaki akım taşıyan iletkenler de aynı miktarda döndürülmüş olur. Böylece pozisyondan bağımsız aynı manyetik kutup karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşacağından sadece akımın büyüklüğüne bağlı bir moment denetimi yapılabilecektir. Burada akımların maksimum değeri bir birim olarak düşünüldüğünde herhangi bir anda moment iki katına çıkarılmak istenirse o pozisyon için belirlenen akım değerleri de 2 ile çarpılarak referans değerler oluşturulur. Böylece uygulanan akım şekli rotor pozisyonuna bağlı olarak sinüs şeklinde kalmakla birlikte sadece genliği değiştirilerek üretilecek olan moment büyüklüğü de değiştirilmiş olur. Bu yönteme de mıknatıslı senkron motorun vektör kontrolü denir. Şimdi notlarımı bir inceleyeyim. Başka neler var? Burada asenkron motorun vektör kontrol yöntemi anlatılmış. Asenkron motorun doğrudan ve dolaylı olmak üzere iki temel vektör kontrol yöntemi bulunmaktadır. Her iki kontrol yöntemi de 3 alt başlıkta aşağıdaki gibi verilebilir. Doğrudan vektör kontrol yöntemi. Doğrudan vektör kontrol yöntemi de kendi arasında üçe ayrılıyor alt başlıklarda. Stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli, hava aralığı akı yönlendirmeli. Dolaylı vektör kontrol yöntemi, stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli, hava aralığı akı yönlendirmeli olarak başlıklara ayrılıyor. Burası biraz daha üreticileri ilgilendiren, üretim kısmını ilgilendiren bir konu, vektör kontrol yöntemleri. O yüzden burayı biraz daha hızlı geçiyorum, atlıyorum. Evet, buraları atlayalım. Sıradaki konumuz geri besleme elemanları. Geri besleme elemanlarında bir sonraki videoda anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.